Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Hani ilkokuldan beri bize söylenir ya, Türkiye toprakları, Anadolu toprakları dünyanın en büyük açık hava müzesi diye. Hani ben onu biraz daha ileri götürmek istiyorum. Aslında bu Anadolu toprakları en büyük açık hava müzesi değil. Bu Anadolu topraklarının hepsi kendisi komple tarihin ta kendisi. Ta insanlığın başından beri belki bu topraklarda hayat sürülmüş, bu topraklara yerleşilmiş. İşte Göbekli Tepe bunu bize gösteriyor. Şimdi yeni yeni çıktı Karahantepe. Bize bunu göstermeye başladı. İşte Göbekli Tepe milattan önce 9000'ler, yani günümüzden yaklaşık 10, 10, 11, 12 bin yıl öncesi. Hemen ondan 200-300 yıl sonra Karahantepe. Karahantepe'de çok çok değişik şeyler çıkacak. Onunla ilgili de geldi video çekeceğim. İşte Soğmatarlar, dikili taşlar, bir sürü bir sürü şey var, tarih var. Bugün ama sizlerle ne konuşacağız? 2014'ten sonra özellikle herkesin çok ilgisini çeken Roma'nın doğudaki garnizon kalesi Zerzevan Kalesi. Aslında olay şöyle, şimdi Diyarbakır'ın 30 kilometre yakınında Roma'nın bir garnizon şehri var. Garnizon şehrin ismi Amida. Bu Amida garnizon şehrinin de bir tane kalesi var. Yerel halkın ona verdiği isimle Zerzevan Kalesi. Bu kalede lejyonlar var biliyorsunuz, Roma askerleri, lejyonlar kalelerde duruyorlar. Hemen hemen Roma'nın en doğudaki kalesi de bu Zerzevan Kalesi. Çünkü Sasaniler var karşılarında. Sasanilerle sınır olan bölge. Burada savaşlar yapılıyor. Hatta işte burası 3 kere yıkıldığı, sonra Romalılar tarafından tekrar ele geçirilip tekrar yapıldığı arkeolojik bulgularda tespit edilmiş durumda. Burada 1000 tane asker var. Onların aileleri var ve çevredeki halk da, yani çevrede tarım yapan, bu askerleri besleyen halk da çevrede yaşıyor. Bu Amida şehrinde ve Amida şehrinin kalesi Zerzevan bir savaş durumunda bütün halk bu kalenin içine giriyor ve buranın nüfusu belki yani 10 bini bulduğu söyleniyor. Hatta 10 binden bile fazla olduğu söyleniyor savaş zamanlı kalenin içi. Tabii bu kalenin şu anda kazı çalışmaları devam ediyor. Kazı çalışmalarının 50 sene süreci söyleniyor. Bu 50 sene boyunca bütün kale ortaya çıkartacak ama şu anda turizme açık. Hatta geçen yıl yani 350 bin yerli, 50 bin de yabancı turist gelmiş. Önümüzdeki sene için 1 milyon turist hedefi var. Bunu Yapan Doktor Coşkun var orada kazı çalışmaları yapan. Kendisi bizzat söylüyor. Şimdi bu Zerzevan Kalesi'nin tarihi aslında böyle milattan sonra 1. yüzyıl falan gibi gözüküyor ilk başta ama daha sonra yapılan araştırmalarda bunun milattan önce böyle 880'lere kadar dayanıyor. Asurlulara kadar bu kale ve çevresinde bir yaşam olduğu biliniyor. Şimdi burası neden önemli? Öncelikle Roma'nın en doğudaki garnizonu. İçinde işte lejyonların olduğu bir garnizon ve sağlam bir şekilde ayakta kalmış. Yani kazı çalışmaları yaptıkça burası ortaya çıkıyor. Ta ki nereye kadar? 639 milattan sonra 639 yılında Müslüman orduları geliyorlar ve bu kaleyi ele geçiriyorlar. Ve kaleyi ele geçirdikten sonra ilginç bir şekilde kaleyi yerle bir ediyorlar. Toprak altına gömüyorlar, kapatıyorlar. İlginç. Yani bu genelde şeyin yapıldığı, yani Müslüman ordunun yaptığı bir şey değil. Genelde ne yaparsınız? Şimdi mantıklı düşünün. En uçtaki bir kaleyi ele geçiriyorsunuz. O kaleye kendiniz yerleşirsiniz. Ve o kaleyi kendi savunma hattınızın bir parçası olarak tutarsınız. Değil mi? Bir askeri yaklaşım böyledir ama bunu ne yapıyor şeyler? Müslüman olduğu geliyor, yıkıyor 639'da ve kapatıyor, kullanılmaz hale getiriyor. Şimdi bu kale çok önemli. Lejyonlar, Roma vesaire ama önemli bir konu daha var burada. Burada bir Mitra Tapınağı var. Mitra Tapınağı işte Mitras dini deniyor, Mitras tarikatı deniyor. Onun bir ayin yapılan tapınağı burada. Şimdi Mitras'la ilgili hemen size bilgiler vereyim. Ondan sonra konuşuruz yine neden önemli olduğunu. Ya da en başta onu söyleyeyim. Bu Roma'nın, yani pagan Roma'nın Mitras dininin en doğudaki tapınağı burada ve hemen hemen en iyi korunmuşlarından bir tanesi. En batıdakileri nerede? Londra'da. Yani bu iki arada tapınaklar var Mitras'la ilgili ama en doğudaki burada Türkiye topraklarında, Diyarbakır'da Roma'nın en doğudaki Mitras Tapınağı. Şimdi Mitra dini, Mitra şey demek aslında böyle karanlığı yok eden anlamında. İlk çıktığı yer, yani ilk gözüktüğü yer Hindu Vedalar var biliyorsunuz. Bunların içinde gözüküyor Mitra. Daha sonra Perslere geçtiği, oradan da işte Perslerle savaşlarda vesaire Roma'nın içine girdiği söyleniyor. O şekilde bulunuyor. Gizemli bir din. Biraz şey gibi, sadece erkekler kabul ediliyor bu dine. Çok değişik ritüelleri var. Yer altında yapılıyor, yer altındaki tapınaklarda ve bu tapınaklara işte güneş girmiyor ve belli zümredeki insanlar kabul ediliyor. Hani bugünkü masonik teşkilat vardır, yani bugünkü demeyelim de biraz daha hani böyle orta çağdaki masonik teşkilat vardır ya, sadece belli zümredekileri kabul ettiği, belli zümredeki insanları kabul ediyor. Seçim aşamaları var. Bugün de masonik teşkilatta tabii ki seçim aşamaları var. Yani o odadan ya da locadan diyeyim bir kişi bile kabul etmezse yeni girecek üyeyi, o üye o locaya giremez. Onun gibi ve sadece erkekleri kabul eden bir din diyeyim ya da tarikat mı diyeyim, din diyeyim hadi. Bir din, Mitra dini sadece erkekleri kabul ediyor ve belli yeterlikteki erkekleri kabul ediyor. Şey yapmak da öyle kolay değil. Yani dine girmek. İşte 12 tane eziyet var ve bunu 7 haftada tamamlaman gerekiyor. Yani bir kral olman ya da padişah olman, hükümdar olman, büyük bir komutan olman bu dine kabul edilmek için yeterli değil. Bu 12 tane eziyeti çekmen, bunu 7 hafta içinde tamamlaman lazım. Ondan sonra da yine aşama aşama. Yani sen komutan olabilirsin. Bir ordu komutanı olabilirsin ama o ayinde ya da o içeride yapılan her neyse o ritüelle sen ancak en altta oluyorsun bu dine ilk kabul edildiğin zaman. Yavaş yavaş aşamaları geçiyorsun. O da 7 aşaması var. Hani bunu hep gerçekten şeye biraz benzetiyorum. Hani Masonlukta 3 aşama vardır ya, onun gibi bunda da bir 7 aşama var. Bir ama tabii giriş içinde bu 12 eziyet var. 12 eziyetin ne olduğu tam bilinmiyor. Neden bilinmiyor? Çünkü aslında çok çok gizli olduğu için bu din bir yazılı bir kaynağı yok. Her şey o yer altındaki gizli tapınakta kapalı kapılar arkasında gerçekleşiyor. Sadece şöyle bir şey var. Bir boğa, yani Mitrazizmin başlangıcı aslında Mitra bir yaratıcıdır aslında. Evrenin her şeyin yaratıcısıdır. Böyle hani ışık taşıyan gibi ama her şeyin yaratıcısıdır. İlk şeyde bir boğayı öldürüyor Mitra ve işte onun kanından bütün diğer hayvanlar ortaya çıkıyor vesaire. O biliniyor. Bu Zerzevan Kalesi'ndeki Mitra Tapınağı'nda da bu boğa kurban törenlerinin yapıldığı söyleniyor. Şimdi aslında bu boğa kurban törenleri biraz Pers Mitra yaklaşımına uygun. Hani bu milattan önce 800'lerde Asurlular burada demiştik ya, onlar belki de o tapınakta o çeşit bir tören yapıyorlardı. Çünkü o biraz daha Mitra dini aynı zamanda Hristiyanlıkla beraber yaşadığı zaman, yani milattan sonra 1. yüzyılda Hristiyanlık ve beraber ikisi yaşadığı zaman bu kurban ritüeli kalkmış durumda Mitra'dan. Yani yaklaşıma göre milattan önce işte 800'lerde bu kurbanlar yapılıyordu. Ancak burayı Hristiyanlıkla yayılıp yani ikisi beraber yaşamaya başladıktan sonra bu kurban ritüellerinin yapılmadığı düşünülüyor. Şimdi boğa öldürme ritüelinden bahsettik. Sadece erkeklerin katılımına notlarıma bakıyorum. Bir şey de unutmak istemiyorum. Ayinler gizli yapılıyor dedik. Ama şöyle bir özellik de var. 12 dedik ki 12 tane eziyet ve 7 hafta ve 7 aşama. Bunlar aslında işte 12 tane takım yıldızı Ve 7 tane gök cismini temsil ediyor. İşte Ay, Güneş, Güneş aslında en sonuncusu, işte Merkür, Venüs vesaire. O zaman bilinen, yani rejenerasyon gezegenlerinin dışındaki 7 tane gök cismini temsil ediyor. Biraz bu Mitra dini aslında hani Soğmatar'da anlatmıştım ya, her gezegenin ayrı bir tapınağı vardı. Gidip orada tapınıyorlardı. O günlere ait kıyafetler giyiyorlardı. Onun gibi aslında gezegenlerin konumlarına göre ibadetler var. Hani bazen şöyle bir sonuç çıkartılıyor. Bazen yılda sadece bir kere ibadet yapıyorlar. Sadece yılda bir kere gezegen o konuma geliyor. İstedikleri konuma geldiği zaman yapıyorlar. O yüzden tapınağın içinde bazı işaretler bulunmuş. Şu an Zerzevan Kalesi'nin içindeki Mitra Tapınağı'nın içerisinde bazı semboller, işaretler var. Çoğu anlaşılmıyor. Yazılar Aramice, yani eski Hazreti İsa dönemindeki Aramice yazılar var içinde. Bazı semboller var. Bu sembollerin işte o zamanki takvime, işte 12 takım yıldızına, 7 tane gezegene uyduğu gözlemleniyor. Ancak tam olarak dediğim gibi ne anlam çıkartıldığı bilemiyor ve teşkilat da, daha doğrusu din de gizli yaşandığı için çok da fazla şey yok. Böyle yazılı bir kaynağı yok. Ama ona rağmen Roma içinde çok yayılıyor. Asillerin, üst düzeydekilerin, sadece erkeklerin olmasına rağmen çok fazla girmeye çalıştığı ve girdiği bir din haline geliyor. Hatta belli bir dönemde Hristiyanlıkla yarışıyor. Ta ki neye kadar? Roma İmparatorluğu'nun resmi dini Hristiyanlık oluncaya kadar. Roma İmparatorluğu'nun resmi dini Hristiyanlık olduğu anda Mitra dini de çöküşe geçiyor. Belki o zaman Roma resmi din olarak şeyi seçse, Mitra'yı seçse bu sefer Hristiyanlık bir çöküşe girecekti. Çünkü aslında şeyde de aynı. Hani kutladıkları iki tane güneşin yükseldiği ve alçaldığı dönemler var. Bir tanesi 25 Aralık. Hristiyanlar Mitraizmin bayram olarak kullandığı 25 Aralık'ı Hristiyanlar İsa'nın doğumu yine bir bayram olarak kutluyorlar. Onun dışında işte vaftiz etme yine Mitra kültüründe de var diyelim. Bunların hepsi hemen hemen ortak beraber gitmiş. Böyle bir hangisi önde hangisi önde derken Roma İmparatorluğu resmi din olarak Hristiyanlığı seçtiği anda Mitraizm çöküşe geçiyor. Şimdi şöyle bakıyorum, hemen unuttuğum bir şey var mı? Evet var. Şimdi peki 2014'te bu kazılar başladıktan sonra Türkiye'de, Diyarbakır'da ve burada bir Mitra Tapınağı ortaya çıktığı anda bu sefer bütün dünyanın dikkati buraya geldi. Neden? Çünkü burada bir Mitra Tapınağı var. Mitra Tapınağı dedim ya, bir aydınlanma. İşte en başta söylemiştim size, karanlığı yok eden, güneşi getiren, yani ışığı getiren, yani bir aydınlatan anlamı var ya, bir Illuminati anlamı var aslında. Yani bu Illuminati'nin bu Mitra'dan esin kaynağı aldığı aşikar zaten ama bu Illuminati'nin de ta burada Mitra Tapınaklarında doğduğu söyleniyor. Çünkü bu Mitra inancındaki insanlar o zaman milattan sonra işte 1. yüzyılda yaşayan Mitra inancındaki insanlar da tamamen aslında aydınlanmacı insanlar. Yani bilime daha çok yakınlar. İşte astrolojiyle ilgileniyorlar. Astrolojiyle ilgilendikleri için geleceği biraz hani böyle öngörülerde bulunabiliyorlar. Onlardan da zevk alıyorlar. Ve bu bilim, işte astroloji vesaire ve zaten üst bir kitle, yani toplumun üst tabakası, bundan dolayı bu Illuminati'nin de ta bu Mitra inancından ortaya çıktığı söyleniyor. Bundan dolayı da bu 2010'dan sonra Diyarbakır'daki Mitra Tapınağı'na bu Rockefeller ve Rothschild ailesinin işte üçüncü nesilleri deniyor. Üçüncü nesilden torunları gelmeye başladılar. Geliyorlar. Bu Mitra Tapınağı'na özel izinle giriyorsunuz. Bu tapınağa girip işte burada gizli, parantez içinde bilmiyoruz ama yapıldığı söyleniyor, ayinler düzenledikleri. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in birçok yetkilisinin bu tapınağa geldiği, işte National Geographic, işte Discovery gibi kanalların buraya girip belgeseller çekmeye çalıştığı bir gerçek. Bunlar var. Bu özellikle önemli ailelerin torunları buraya gelip burada çeşitli ritüeller yapıyorlar, yapmaya çalıştılar ya da işte gelip ziyaret ettiler diyebiliriz. Ondan dolayı bu şey de önemli. Mitra Tapınağı bu Illuminati için de önemli. Atladığım bir şey var mı? Son kez bakayım. Evet. Şöyle baktığım zaman aslında atladığım bir şey yok. Bugün ne konuştuk? Türkiye'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi Diyarbakır'ın hemen yakınındaki önemli bir kale. Yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. 50 sene içinde gün yüzüne çıkması beklenen Zerzevan Kalesi ve içindeki 2000 yıllık, belki daha eskide dayanan, belki Hinduların böyle Vedalara dayanıyorsa çok daha eskide dayanan 3000-4000 yıllık bir Mitra dininden, Mitra yaklaşımından, Mitra kültüründen bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone butonu var. Bir de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.